Aşağı yine çok. Burada ekmişim.
Fındığa da atarsın. Fındığa da ama şey yapacağım o. 10.000 kağıt. O piyasa bir şey o da mallar var.
Evet, bu işaretin sol tarafında şöyle bir ok. Ama şu anda yok. İşaretin sağ üst tarafında bir işaret daha. Evet, harman.
Şurada da var babam ya.
Tamam öyle.
Evet. İşaretin arkasında bir de kız resmi varmış ileride. Ona bakalım. Evet, bu tarafa bakıyor. Şöyle bu tarafa.
Orada bir yaşım daha olacak dediler bana da.
Alt tarafı ırmak. Evet, burası düzlük bir harman.
Zamanında.